Ay vallahi yani Behice'ye de Allah şifa versin. Ne diyeyim Füsun'cum, şaştım kaldım.
Hayatım bunda şaşıracak bir şey yok ki. Behice'yi Demir vurdurdu. Ama sen amcanın oğlu olduğu için koruyorsun tabii.
Ay senin de bu akıl yürütmelerin bir gün beni çıldırtacak Füsun.
Ne akıl yürütmesi? Züleyha Behice katil demedi mi? E bunun üstüne de Demir...
De, Demirciğim.
E, Demir, ben de tam şey...
Sen de tam gidiyordun Füsun'cum. Haydi görüşürüz. Ben ararım seni, olur mu?
Görüşürüz Şermin'cim. Görüşürüz Demir.
Ay. Demirciğim sen Füsun'un kusuruna bakma. O arada böyle zevzek zevzek konuşur işte. Hay güya yengemi Behice öldürtmüş de sen de onu vurdurtmuşsun.
Doğru söylüyor. Behice'nin yaptığını ispat edersem olacak olan o. Ama şu an kimin yaptığı belli değil.
Tamam Füsun saçmalıyor işte. Ay kapıda kaldık ayol. Gel içeri geç. Kahve içelim ha. Nasıl alırsın kahveni?
Bırak şimdi kahveyi, gel. Konuşacaklarımız var.
Hayırdır Demircim, ne oldu? Yüzünde bir tuhaf.
Bana doğruyu söyle. Kim istedi o kağıdı almanı?
Hangi kağıdı?
Şermin, bana doğruyu söyle. Behice mi istedi, Yılmaz mı? Doğruyu söyle.
Demir, hangi kağıttan bahsediyorsun ben bilmiyorum.
Şermin, senden başka kimse benim odama girmeye cesaret edemez. Doğru söyle bana.
Ay Demircim gerçekten benim kağıttan falan haberim yok.
Şermin, bak seninle kavga etmeye halim yok. Yılmaz'ın itirafnamesi vardı odamda. Müjgan'ın Züleyha'yı vurduğuna dair kağıt imzalattım. Çekmecede duruyordu.
Ha Yılmaz itiraf mı etti? Ha bir de kağıt imzaladı öyle mi? Ben dedim ama sana. Dedim ben demedim mi? Yani Züleyha'nın ağzından duydum dedim. Ay Züle- Züleyha niye inkar etti o zaman?
Züleyha inkar etti, Müjgan itiraf etti. Ben de Yılmaz'a kağıt imzalattım. Çekmecede duruyordu.
Niye savcıya kendimi vurdum dedi o zaman? Yani niye Müjgan'ı ele vermedi?
Züleyha Müjgan kadar vicdansız değil Şermin. Müjgan'ın olduğunu düşünmüştür. Değil mi? O kağıdı kim aldı? Kim cesaret etti benim odama girmeye?
Vallahi Demircim cenaze eviydi. Bir sürü giren çıkan oldu eve. Ay polise söyle. O gün gelen herkesin tek tek ifadesini alsınlar. Hayır gerçi şimdi sen savcıya kağıdı götürsen de Züleyha kabul etmedikten sonra nasıl olacak bilmiyorum.
Ben ettiririm ona.
Yılmaz eve hiç girmemiş. Behice yukarı hiç çıkmamış. Müjgan zaten gelmedi. E kim girdi o zaman?
Vallahi Demircim yemin ediyorum, bak Betül'ün üzerine yemin ediyorum ki benim bu konuyla hiçbir alakam yok. Hayır yani Yılmaz'dan bana ne? Ya bir Müjgan'dan bana ne Allah aşkına?
Kim aldı o zaman kağıdı? Kim cesaret etti buna?
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.